sebebinle dışarıdan gelme yapılan birçok ingilaflar milleti Allah kullar etmişti. Paris sokaklarında yetişenler, hukuku beşer ve terbiyen manetini ezbere bilenler, yayıklık ve ingilaflık perdesi altında yoksul Anadolu halkının imanını, vicdanını, hak ve hukukunu pervasız etinediler. Kıtalara hükmeden, üç kıtada asırlarca bindik duran ecdadımızı Şurada, burada, halk evlerinde türlü kılıklara sokarak tahkir ve tevzil ettiler. Bizi mazimizden, bizi kökümüzden, bizi bizden ayırdılar. Onlar kendilerini yarı ilaçtan yollardı. Yapanlar onlardı, yaratanlar onlardı. Partilerinden bahsederken şerefli partimiz de yollardı. On yılda on milyon genç yaratmışlardı. O kadar ileri fikirli, o kadar ileri gidiyorlardı ki, dört yüzlülük mesafeyi 20 yıla sığdırmışlardı. Her şey onlarla başlıyordu. Şamlarla, şereflerle, dolu, çok böceklik tarihi onlarca deri istihdad, kapkara o tesadü tam yirmizi yirmi yedi yıl tanrılar gibi konuştular, firavunlar gibi saltanat sürdüler, yediler, piştiler, kustular, bol harcıraklar, usul onlar, donlar, Kürgün ettikleri padişahların saraylarında şahane hayatlar, zevk, eğlence alemleri, vur patlatın, çal oynasın, her gün bayram, her gün köyran, altta dalanın canı tüksün. altta dalan milletti, halktı, köylüydü. Amma nutuklarda, amma atışlarda, köylü milletin efendisidir diye yazılıydı. Halkı ve köylü, efendimiz sensin, efendimiz sensin diye, diye söyledi. Ne utandılar, ne utandılar, ne doydular.